Şöyle yavaş yavaş.
Kiremitte buz musun Naciye? Kiremitte buz musun Naciye? Gelin misin kız mısın Naciye? Gelin misin kız mısın Naciye? Akşama sana geleceğim Naciye. Akşama sana geleceğim Naciye. Evde yalnız mısın Naciye? Evde de yalnız mısın Naciye?
Evet arkadaşlar, 26 Temmuz Gümüşkavak Köyü Kızılova Şenliği'ne gitmek için Mahmutlar Kasabası'ndan sola dönüyoruz. Alanya Mahmutlar Kasabası'ndan Hadim yoluna dönüyoruz. Yayla yoluna devam ediyoruz. Evet, Kızılova 26 Temmuz Ramazan Çelik konseri için Kuş Yuvası'ndayız. Yeni tünelimizden bir geçiyoruz. Şu anda tünelimize girdik. Gelecek misafirlerimiz tabii ki bu tünelden geçecek. Ayrıca bu tünelimizde emeği geçen tüm büyüklerimize, başkanlarımıza, vekillerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten muhteşem olmuş. Değil mi Mehmet Bey? Nasıl olmuş tünelimiz?
Evet, evet gerçekten. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Burası tamamen bir ölüm yoluydu. Geçmişte birçok
Kazalara evet sebep oldu.
kazalara sebep oldu.
Şu anda gerçekten güzel. Yani
Tamamen ortadan kalkmış. Tehlike yok.
söz söylemeye gerek yok.
Gerek yok.
Herkesin gelip görmesini tavsiye ederiz.
Evet, şenlik için buradan gerçekten yollar muhteşem.
Aynen.
Ortalama Alanya'dan 45-50 kilometre şenlik alanı. Ramazan Çelik konseri muhteşem olacağı benziyor ve yoğun bir talep var. Şu anda tünelimizden geçmiş bulunmaktayız.
Evet, Kızılova yolculuğumuzda Kaplanhan'ına gelmiş bulunmaktayız. Kuş yuvasını geçince Kaplanhan meydanına geleceksiniz. Buradan sağa bir yol sapacak. Şimdi göreceksiniz. Burada Gümüşkavak esnaflarımız var. Buradan sağ tarafa yolumuz ayrılıyor. Göründüğü gibi sağ taraf Kızılova Yayla Şenliği'ne gider buradan. Devam ediyorsunuz. Mescidimizden sapmış bulunmaktayız. Ortalama 1 kilometre sonra tekrar sağa bir yol gidecek. Oradan devam edeceğiz. Ortalama 3 kilometre sonra Kızılova Yayla Şenliği'nde Kaplanhan'ın meydanında olacağız. Efendim Kaplanhan'dan sağa saptık. Ortalama 1 kilometre yürüdük. Aracımızla 1 kilometre. Biraz sonra sapacağımız yer sizi Kızılalan'a, Kızılova'ya götürecek. Alanımız buradan sağ tarafa sapacağız. Evet. Burası Kızılova'ya götürüyor. Yollarımız göründüğü gibi muhteşem. Manzara muhteşem. Yaylanın bütün güzelliklerini göreceksiniz zaten. Yolun toprak zemini tamamen güzel. Asfaltı aratmıyor. Toz tamamen yok. Yani hiçbir yol sıkıntısı yok. Ortalama 2 kilometre sonra şenlik alanımızda olacağız. Göründüğü gibi Alanya'nın en güzel, en yakın ulaşımı bir şenlik. Evet. Şu anda Kızılova'nın girişine gelmiş bulunmaktayız. Tamamen bir doğa harikası. Tam kartpostallık. Göründüğü gibi burada kamp kurulabilir, piknik yapılabilir.
Şenlik alanımızda otopark sorunu yok. Göründüğü gibi kölge sorunu yok. Bütün yeşilliklerimiz kaplamış şenlik alanımızı. Bu doğanın güzelliğini gelip de mutlaka görmek lazım. Mehmet Bey, güzelliğe bak, değil mi?
Gerçekten öyle yani. Baktığın zaman bir doğa harikası izliyoruz. Hani diyecek söz bulamıyorum.
Gerçekten muhteşem ya. Bu yayla Alanya'nın en güzel yeri aşağı yukarı.
Herkesin normal olarak da gelip burayı görmesini tavsiye ederim kendi adıma.
Evet. Evet, normal zamanda gelip pikniğimizi yapabiliriz burada yani.
Sadece şenlik için değil, gezmek için de gerçekten gelip görülecek, bakılacak bir yer.
Evet. Şuraya bak ya. Oo, güzel. Doğanın çiçeklerine bak. Muhteşem ya. Süper ha. Ortalama 2 dakika sonra şenlik alanımızda olacağız. Harika ya, doğanın güzelliklerine bak. Burası Kızılova'nın merkezinin girişi. Burada doğal lale, kar çiçeği. Evet. Şu anda Kızılova'ya girmiş bulunmaktayız. Ekibimiz orada hazır. Hemen şu sağ tarafta şenlik alanımız. Sol tarafımızda ise esnaflarımız olacak burası. Burası tamamen esnaflarımızın kuracağı, otoparkımızın olacağı yer.